Güneşli bir Antalya sabahından herkese günaydın. Biz Antalya'dayız. Annemlerdeyiz şu anda. Çok güzel güneşli bir hava var. Bakın şu karşısı Toroslar. Toroslar karlı. Şurada Saklıkent var. Antalyalıların kar görmeye gittiği, kar tatili yaptığı yerler. Şurası deniz ama çok sis var ve sisten görünmüyor. Her yer bina olmuş. Bakın şu dağ bizim küçüklüğümüzde bomboştu. Hiçbir tane bile ev yoktu. Her yer beton yığını olmuş. Burada benim küçüklüğümde herkesin evi bahçeli müstakil evdi. Çocukluğumun geçtiği mahalle yani. -5'lerden -6'lardan 8-9 derecelere geldik. İnsanoğlu kuş misali. Evet, kardeşimin evine geldik. Kahvaltıya.
Kaç?
Şuna bak.
Kaç? O buranınki öyle değil.
Belki öğreneceğim. Bunu da öyle bak.
Kaçtı ya? Annem biliyordu.
Bura bas. Böyle hepsine bas hadi oğlum. Hadi bas bakayım. Şuna bas evvela. Buna bas.
Bak dünya.
Ta bura bas.
Aman
Şaşamına.
Ha.
öğrenmesin, boş ver.
Buna bas. Buna.
Kardeşimin bahçesinin ağaçları, çiçekleri budamışlar.
Ağaçları tıraşlamışlar.
Budama zamanı galiba.
Ağaçları tıraşlamışlar. Aa, Eymen Efendi.
Eymen bizi kapıda bekliyor.
Eymen Efendi. Ne diyor?
Annemle baba, annem asansörle gelsin ayakları. Abi hadi çık kızım. Gel, gel Zeynep çıksana. Hadi. Çıksana da şimdi çıksana yanında.
Gel hadi. Gel.
Bekliyorlar nazlı kuşlar, heyecanlandılar.
Eymen Efendi.
Lan neyin nazını yaparlar acaba?
Eymen Efendi.
<laughs>
Eymen.
Ayşe, nazlı kuş Ayşe.
Aleykümselam Eymen. Ha, Eymen'e bak.
<laughs> Eymen'le Ecrin bizi kapıda bekliyor.
Hadi. Hadi.
Merhaba Eymen.
Merhaba.
Ayaklarında çorap da yok, üşümüyor musun?
Yok, ayağımda terlik var.
Hadi.
Ha, bak. Hadi anneciğim gir.
Hadi gel.
Hadi.
Çıkart ayakkabı.
Var da sen giy.
Hüseyin.
Biliyor musun?
<laughs> Buluştu kuzenler.
Bende de ondan var.
Aha ayakkabı şeyden terlikten.
Dokunmayın bisikletime. Bisikletime kim dokundu?
Bisikletine dokunma.
Benim bisikletim hızlı gidiyor.
Nerede senin bisikletin?
Uçar gider.
He tamam.
Rüzgar gibi.
<laughs>
Rüzgar gibi.
Hüseyin gel. Ay.
Ayşe Talya Ecrin ablasına kavuştu.
Yemek yedin mi sen?
Ece'nin ablasına yetiş.
Yemek yemedin mi?
Yemek yemedi. Burada yiyecek.
Sarılmıyorsun bana. Sen beni özlemedin. Ulan ağrıyor
<laughs>
Gel.
haydi.
Gel. Hüseyin gel.
Ay geldik. Kardeşimin evine.
Ayşe Talya'ya ne oldu Ayşe Talya'ya? Hüseyin. Hüseyin. Gel bir. Gel bilgisayara götüreceğim seni gel.
Hüseyin, Hüseyin.
Bilgisayarda oyunlar var gel.
Kardeşimin balkon manzarasını göstereyim size.
Ayşe Talya özledin mi beni?
Özledi. <laughs> Ayşe Talya özledin mi Eymen'i? <laughs> Beni özledin mi diyor. <laughs>
Sarılmayacak mısın?
Ondan. Hoş geldiniz. Geç.
Sus dedi ona.
Ay abla.
Hoş bulduk.
Talya bana sarıldı.
Hoş geldiniz.
Oo.
Hadi gel Hüseyin.
Bacı bize neler hazırlıyor.
Abla Hüseyin'in bakın.
İnşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım.
Mıhlama mı yapıyorsun?
Evet.
Oo, buyurunuz. Neydi? Muhlama mı? Ne deniyor buna? Muhlama.
Bazı yerde mıhlama, bazı yerde de neydi?
Kız neydi? Ben de unuttum. Bana da bir <laughs> unutkanlık geldi.
Kuymak.
Sumak, kuymak. Allah'ım sumak diyor. <laughs> Kuymak.
Beni çekmiyor değil mi? Ben şey
Ne?
Aa, hoş gelmiş oğlum.
Ne?
Hoş geldin paşa.
Hüseyin'i Ayşe Talya bayılır kuymağa.
Ayşe Talya.
Ayşe Talya bak teyze sana kuymak yapıyor. Ayşe Talya'nın keyfi yok.
Gel Kucaklayayım mı seni?
Ne oldu Ayşe?
Peki.
Şurası da mutfak balkonu.
Kucakladım. 106 yaşındayım. Bak. Dün okulda ne yaptık?
Ayşe Talya'nın biraz keyfi yok da.
Bak. Bakın.
Hayır olsun. Ne oldu oğlum?
Ay ne yaptın?
Dün okuldayken.
Ha, neye bakacaksın?
Ne o?
Bütün dün ne?
Sofra duası mı?
Ne yazıyor burada?
Ezberle oku bakalım ne yazıyor.
Ya ben okumayı bilmiyorum, yazı yazmayı biliyorum sadece.
<laughs> Doğru söylüyorsun, daha anaokuluna gidiyor çocuk, ne okumacı. Ama ezberlemediniz mi sofra duasını?
Ezberledi.
Çaydan döküyorum. <laughs> Ben işim be.
Ezberledi benim oğlum.
<laughs> İçtim bitirdim. İçinde bunu. Hadi kaçalım.
<laughs> Hadi montlarınızı çıkartın.
Ay. Neye koyacağız mont falan?
Oraya Ecin abla alır sizden.
Hadi Ecin abla yardımcı olsun sana.
Gel.
Hadi bakalım.
Ecin ablası yardımcı olsun ona.
Burada oturma yeri var.
Kuymağımız hazır. Kuymak peyniriyle mi yaptın, ne peyniriyle yaptın?
Ya biraz çeçil etel peyniri, biraz da kaşar peynir.
Onlarınkini de koyalım.
He, onunla da oluyormuş bak. Bakalım uzuyor mu?
Evet.
Oo. Kuymak uzuyor maşallah maşallah. Ve bazlamamız da var. Bazlamayı sen kendin mi yaptın şeyde?
Evet. Hı hı.
Neydi onun adı?
Ocak. Set üstü ocak.
Ocakta. Set üstü ocak. Oo maşallah. Kardeşim beceriklidir. Canım bana çekmiş. <laughs>
Değil mi?
Ay. Şimdi bunun içine bir de tereyağı. Sıcak mı?
İçinde onun tereyağı ve kaşar var.
Oo koymuş sıcak ya. Eline sağlık vallahi.
Afiyet olsun.
Kardeşimin
Çiçekleri mi?
ay tam görüşecek kamera şey oldu. Kaktüsü, sukulentleri. İçeride de bir sürü orkideler var. Dur göstereyim. Çok güzel.
Yok canım, birinci kat.
Oo, kahvaltımız da hazır. Maşallah. Bir kuş sütü eksik.
Sütü ne olacak? Akıl. Akıl.
Oo, orkideler.
Konuş.
Menekşeler.
İşte bizimki de bak.
Oy. Ya bu telefon niye bulanıklaşıyor? Babam, annem. <laughs> Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Türk kahvemizi de içtik.
Ne?
Eymen'cim oraya <laughs> geçer misin? Hüseyin Emir de satranç oynuyor. Hüseyin Emir'cim sen satranç oynamayı biliyor musun annem? Biliyor. Hadi bir öğret bakalım bize.
Önce diziyi.
Ha, önce dizecek. Nasıl dizilir satranç? Diz bakalım. Çocuklar mutlu, kuzenlerine kavuştular.
Ama
Eymen. Eymen'cim dikkat et. Ayşe Taya. <laughs> Ayşe Taya bebeğini bize gösterir misin?
benim bebeğim yok.
İşte Ecrin ablanın bebeği yani senin bebeğin değil de. Ecrin ablasının bebeği. Ecrin ablası artık büyüdü.
Ne? Ben göstereceğim.
Ayşe gelince Ayşe oynuyor bebeklerle.
Ama. <laughs> Ay ben toslama.
Kardeşimin vitrini.
Toslattırma bebeği ya. Sandıktaki mama dökülmüş.
Tarihi eser kristal takımları.
Anne işte başta.
Aa, dizmiş. Hadi bakalım. Başla bakalım nasıl başlanıyor?
Önce sen başla. Böyle değil ki.
Nasıl peki?
Başla.
Sen başla bakalım Eymen.
Ben istediğim gibi. Mama dökülmemiş ya. Ama Eymen ben istediğim gibi.
Ama Eymen bozdun sen şimdi onu.
Ben yaparım. Ben yapabiliyorum.
Yap bakalım hadi.
Bu iyi mi? Sence?
Bir bak Hüseyin bak bunları böyle tamam mı?
Kazanan sandığı alacak.
Ne var o sandıkta?
Bebeğin eşyaları ve bebeği alacak.
Hazine mi var? <laughs>
Bebeği oynamayacak.
Sandığı almayacak, bebeği almayacak. Hiçbir şey almayacak.
Ne alacak?
Söyleme.
Hüseyin yapamadım.
Eymen'cim sen biliyor musun satranç oynamayı?
Hı hı.
Hadi oyna bakalım. Göster Hüseyin Emir'e de. Hadi oynayın bakalım.
Hüseyin dur bir.
Beyaz olan sen ol bu sefer.
Hayır.
Beyaz kim? Siyah kim?
Ben siyahım.
Ben beyaz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, size bol şans.
Ne bu?
Durun bekleyin biraz.
Şans diliyorum işte satranç oyununda.
Bekleyin.
Ödül nedir Eymen?
Bekleyin bakın.
Ödül.
Bakın gösteriyorum. Bakın.
Ödülü ben biliyorum.
Bugünlük bu kadar.
Bir kere atıyorsun.
Kardeşime geldik kahvaltıya.
Bak.
Ödülü ben biliyorum.
Şimdi birazdan eve geçeceğiz.
Bakın.
Ne? Ödülü ben biliyorum.
Bak.
Antalya'da günlerimiz güzel geçiyor.
Ödül ne? Tamam böyle oynanıyor oyun.
Pazartesi, salı döneceğiz nasipse.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay
Bay bay.
Aferin.
bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Bye. Kapanın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Oo, harikasın Eymen'cim. Evet. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalmayın.
Hadi Ayşe Tanya sen de el salla.
Hoşça kalmayın.
<laughs> Bakar mısın bana Ayşe? Tamam.
İzleyin.